Arkadaşlar bugün kendi market imparatorluğumuzu kuruyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Evet, Pive, Texa, canım çalışanlarım, gelin bakalım. Bugün deli gibi büyük bir market kuracağız arkadaşlar.
Patronum.
Bakın şu anda marketimiz bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yok içinde. Ama şimdi arkadaşlar yeni yeni şeyler alacağız bu markette. Şimdi beyler beyler beyler, hadi bakalım demet takalım.
Patronum anlaştığımız gibi değil mi?
Ee, anlaştığımız gibi derken
Hani yüz bin lira vereceksin ya bize aylık. He.
yüz bin lira.
E- evet öyle dedik ya hani.
Aa evet evet aynen aynen aynen. Tabi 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 tabi.
Patronum ben yüz bin lira falan bilmem. Ben günümde maaşımı alayım yeter.
Tamam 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 tamam.
Aynen öyle.
Hangi gün anlaştık peki?
Eee, her gün. Hı hı.
İşte ya beş günde bir anlaştık biz.
Her gün mü?
Aynen be
İyi iyi tamam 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 ayarlarız ayarlarız arkadaşlar. Şimdi bakın buraya görmüş olduğunuz gibi raflarımız falan ne bulduysak alıyoruz görmüş olduğunuz üzere. Ve buraları dolduracağız şimdi arkadaşlar. Bakın bir sürü raf aldık da lan param bitti. Oğlum param bitti. Lan Texa, Pive, bir para ateşleyin lan.
Patron sen bizi ateşlemeyeceksin mi? Yani tam tersi mi olacak
Yani sen bize verecektin
Ya tamam da
yani?
patronum aynen.
onu yavaş yavaş ayarlarız da. Neyse beyler gelin şimdi stok yapacağız arkadaşlar. Stok almamız lazım. Şimdi bakalım eşyamız var mı? Oo, eşya almamız lazım beyler. Çok güzel, eşya alacak param kalmadı. O yüzden beyler ben bir birazcık bir Robux'la bir para almak istiyorum. Bir borç alacağım bankadan, öyle düşünün yani.
E, patronum bize de borç olma da yani.
Şimdi Ha, yo yo yo.
Bize ver yani tam paramızı.
Tamam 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 ayarlarız ya, onlar kolay arkadaşlar. Evet şimdi görmüş olduğunuz gibi yirmi altı bin beş yüz paramız var. Cukkaya attık arkadaşlar. Ve artık ne bulduysak onu almamız lazım. Şimdi arkadaşlar ne alalım? Şöyle bakalım, oyuncak alalım. Aynen öyle, bakın elli tane oyuncak siparişi verdim, tamam mı? Ana lan doldu lan beyler, gelin minibüslere atlayın, gidiyoruz. Araçlara atlayın.
Nereye gidiyoruz ya? Heh.
Atladım.
Oğlum yükümüzü almaya gidiyoruz be. Gelin beyler, takip edin beni. Of, drift Drift atabiliyoruz mu?
Tamam.
Yan yan virajlar, koptu kayışlar. Drift atılıyor mu lan? Allah dur, atılmıyor herhalde.
Oğlum nasıl atlasın?
Vallahi billahi ya. O, o oğlum atılıyor lan. Shift'e basılı tutarak atılıyor.
Oo harbi lan.
A! Oy! O!
Allah.
Tokyo.
Abo vallahi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mekanımıza geldik.
If you see the
Bakın burada yüklerimiz geliyor. Şu anda biz sipariş vermiştik, kargo siparişi. Beyler şuradan bir alalım lütfen. Oo vallahi aldım. Geri kalan da siz alın. Benim doldu ya yer. Evet arkadaşlar yükümüzü aldık, gidiyoruz. Sür kaptan gidelim diyardan. Ya neyse, ben niye sürekli bu şarkıyı söylüyorum ya? Bir kere beyler ağzımıza takıldı arkadaşlar.
Ağzına alıştırmışsın onu.
Vallahi billahi böyle bir şey yok ya beyler. Yükümüzü aldık, ucuz ucuz aldık. Şimdi pahalı pahalıya satacağız arkadaşlar. <laughs> İşte bu.
Vay vay zengin oluyoruz mu zengin?
Tamam, zengin olacağız ve beyler bir dakika, şimdi şuradan getirdik.
Zengin oluyor zengin.
Hop şöyle kutular fırlat gitsin.
Oo!
O
Oo, o neymiş ya?
ben
Kasaptan mı aldın oğlum
Duramadım.
hayatımda öyle bir geliş
ehliyeti?
Duramadım oğlum ya.
görmedim ya harbiden. Lan beyler kasada adam bekliyordu oğlum, biraz insan bir kasaya bakar be.
Beyler ben çöp temizliyorum beyler.
Harbi oğlum ya.
Şimdi arkadaşlar stokları nasıl dolduruyoruz? Aha.
Buyurun efendim, buyurun gelin.
Aa, nasıl dolduruyoruz lan?
En ucuz market burası.
Ana. Aha vallahi oyuncak koydum.
Oo.
Aa beyler, beyler. Bir dakika. İlk satışımızı gerçekleştiriyoruz. Al abim. Abim bak vallahi tam sana göre bak, çocukların oynar büyür geçer bunlarla, çok kaliteli mallar.
Abim vallahi bak çok güzel.
Vallahi bak asla asla seni pişman etme. Oğlum ne düşündün, alacaksan al işte be. Hah al şu kırmızıdan. Ha hadi lan al.
Hadi artık al artık, bak şu çok güzel bak.
Evet nasıl yardımcı olan beyefendi?
Ferrari Ferrari.
Bak şu çok iyi. Tamam hadi sana yarı fiyatına.
Evet, kasa burada.
Tamam hadi yarı fiyatına. Vallahi yarı fiyatına hadi al.
Evet, kasa.
Oğlum aa olmadı lan, defol git lan. Böyle bir şey yok ya.
Allah Allah, baktı baktı gitti ya.
Vay pibe çok güzel çok güzel. Böyle devam aslan parçası. Şimdi arkadaşlar şöyle bir birkaç işçi almak istiyorum.
Tabii patronum.
Evet.
Buyurun efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şimdi oy menajer alabiliyoruz.
Geçin içeri.
Gelin buyurun.
Ne alacaktınız efendim?
Menajer aldım arkadaşlar, bir dakika. Oh hadi efendim buyurun.
Şöyle çok güzel arabalarımız var.
Bak gerçekten süper bak tam. Oh oh oldular.
Aha, aha.
Hadi bak pibe güzel kasiyerlik yap, tamam mı?
Tamam tamam merak etmeyin, tamam
Çok
Güzel yap güzel
tamam.
uygun fiyat bunlar.
yap.
Çok kaliteli ürünlerimiz.
Evet evet evet. Lan menajer dur sana bir masa koyacağız be, Allah Allah. Buyurun. Oh, oğlum bunlar gitti de abim bak sen zaten çok iyi birisine benziyorsun. üç tane oyuncak aldı arkadaşlar.
Oğlum.
üç tane. Var ya pive.
Helal be abim.
Pive maaşına zam, işine son verecek.
Merhabalar merhabalar. yetmiş beş kuruş farkla büyük boy olması.
Anlamadım.
Şey dur lan karıştırma şey, poşet olsun ister misiniz?
Ne alaka ya, ne bu oğlum?
<chuckles> Teşekkürler, iyi günler.
Of of çok güzel vallahi
<chuckles>
Günler.
gelsin paracıklar beyler, harikasınız be. Şimdi şu çöpü de boşaltalım.
Oo efendim.
Şimdi bir dakika, bu adamımıza bir tane arkadaşlar masa lazım. Şimdi
Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar.
Aa, çocuklar geldi. Merhaba çocuklar.
Bak arabalar var.
aa çocuklar mı geldi?
Merhaba merhaba.
Oo çocuklar tam size. Oha lan stoğu boşalttılar.
Oo bitirdiler.
Bir dakika bir dakika hemen yeni stoklar geliyor efendim, buyurun. Bir dakika şöyle uzay roketi bak tam çocuklarınıza layık, alın alın buyurun buyurun.
Aha oldu oldu oldu.
Alıyorlar mı? Vallahi onu da alıyorlar. Çok güzel çok güzel çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle ne alacaktık? Aha masa alacağız. Masa.
Buyurun buyurun para.
Aha.
Bak şu çok güzel roket ha.
Ödeme kart mı olacaktı nakit mi? Buyurun paranızın üstü beyefendi.
Şöyle arkadaşlar bence var ya şuraya koyabiliriz. Anında tamam buraya koydum. Şimdi çalış bakalım aslanım. Gel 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 sana masa getirdim gel.
Pive uyuma.
Allah'ım burada çalıştı.
Pive patronun pive uyuyor.
Ve uyuyor mu? Ne oluyor? Oğlum uyuma.
Ne uyuması patronum, ben
Gözünü kapattı gördüm.
Aha.
adamlarla şey yapıyorum.
Vallahi oturdu işte bu. Bu şimdi bizim stoklarımızı halledecek arkadaşlar. Bakın çok güzel, harika oldu, süper. Arkadaşlar şimdi stok yenileyicimiz nerede? Lan stok yenileyici neredesin? Evet stok yenileyicimiz burada arkadaşlar. Burada da şöyle stokları kontrol eden bir elemanımız var. Böyle stok bittiği anda hemen bu alışveriş yapıyor arkadaşlar online'dan. Şimdi bir tane de kurye tuttum bize ve bu kurye içinde arkadaşlar şöyle hemen bir elektrikli kamyon alıyorum. Evet şöyle Tesla'nın elektrikli tırından alıyorum üç yüz Robux'a ve aha da aldım beyler. Beyler oy geliyorum yanınıza.
Oh.
Abo çok güzel. Oha arkadaşlar bu ne hıza bakar mısınız? Valla bu tır sayesinde var ya çok güzel teslimatlar yapabileceğiz. Oy drift atıyorum lan. Oğlum tırla drift atıyorum beyler. Yan yan virajlar koptu kayışlar.
O gel.
Allah.
Patrona va.
Dur sakin sakin.
Ağacı tostladınız. İyi misiniz?
Beyler yeni tır aldım oğlum, işler çok yolunda.
Oha!
Çok iyi lan.
Tabi oğlum, bak bak iyi bak.
Patron.
Şimdi beyler şöyle şu işçi arkadaşlar şu tırı veriyorum. O anda verdiğim işte budur. Tamam, çok güzel. Şimdi beyler burayı büyütmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi artık şöyle büyütme işlemine geçiyorum beyler, hazırsanız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Adamsınız be, vallahi adamsınız. Çok güzel büyüteceğim şimdi burayı var ya arkadaşlar, deli gibi büyüteceğiz ve paraya para demeyeceğiz. Ha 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 ha.
Patronum bir lavaboya gidebilir miyim?
Lan ne labosu?
E, elimi yıkayacaktım.
Hayır, labo yok.
Patronum.
Nasıl ya?
Lan lan
Y- y- yalnız yeni tır falan alıyorsun. Bizim maaş ne olacak?
lan vereceğiz lan maaşını.
Tamam ya, niye kızıyorsun ki?
E, ya herhalde değil mi?
Allah Allah, vereceğiz oğlum, Allah Allah.
Patronumuz yani.
Ya ne, niye kızıyorsun ki ya? Allah Allah.
Sen de bizi dolandırıcı sandın herhalde. Dolandırıcı mı sandın beni? Oğlum o zaman bak burada bir dakika bile durma pive. Bak gerçekten çok ayıp.
Hayır hayır öyle bir şey sanmadım.
Pive pive pive.
Ya patronum tamam tamam.
Ha tamam tamam arkadaşlar.
Pive pive pive.
Ne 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 ne?
Oğlum parayı çok karış karıştırma parayı, tamam mı? Bak o bize daha fazla verebilir ha. Yani çok çalışırsak
Ha ha ha
Hı,
o yüzden
evet evet arkadaşlar.
aynen aynen veri veri veri.
Vallahi sesleri duyuyorum lan.
çalışalım hadi çalışalım.
Ne enayi ya bu Tekza. Vallahi çözemedim. Neyse arkadaşlar, biz şöyle işimize odaklanalım. Bir dakika, en son ne yapıyorduk? Şöyle oğlum bundan nasıl koyacağız? Arkadaşlar vallahi bizim kurye çok yavaş çalışıyordu. O yüzden ben tır aldım. Kendim yapacağım ben kuryeliği. Beyler beyler ben geldim. Ben geldim. Bir dakika.
Oh o ne?
Oo şöyle beyler bir saniye şöyle bir yanaşayım.
Patronum.
Oh.
Bizim paramızı ne zaman vereceksin?
Ya vereceğiz lan.
Oh.
Oh vallahi arkadaşlar bir sürü stok getirdim be. Oh işte budur.
O yerde çöpler var.
Oh yeni mallar.
Ve topla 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 Tekza.
Vah.
Vallahi arkadaşlar bakın dükkanı birazcık büyüttük görmüş olduğunuz gibi. Şimdi artık şu stokları bir dolduralım ya vallahi. Efendiler yeni yeni ürünler geliyor oğlum. Yeni yeni ürünler.
Lan bu nasıl çocuk?
Bir dakika, nereye koyacağız lan? Ana. Bir dakika, hiçbir şey de koyamıyoruz. Aa soğuk yiyecek var. Tamam, soğuk yiyecek koyabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, buraya dondurma koydum. Şimdi bunları nereye koyuyoruz? Oğlum hepsini de şu raflara koyuyoruz be. O zaman biz de yeni raf alalım arkadaşlar bakın.
Efendim elli dolar.
Bize bir sürü laf raf lazım. Laf. Evet. İş güç laf laf laf.
Yerler pislenmiş. Tekza temizlesene be. Öf.
Oğlum temizleyin temizle.
Al onları. Lan dışarıyı ben temizledim zaten. Orayı da sen temizle.
Temizledim patron, temizledim.
Tamam süpersiniz beyler, böyle devam aslanlarım benim. Bir dakika, ekmek lazım. Dur şuraya ekmek koyduk arkadaşlar. Şuraya da şöyle kutu yemekler koyduk. Tamam süper, çok güzel. Oo şuraya da Pringles'ları koyalım. Pringles be işte bu. Şöyle şekerler de atalım buraya. Ayakkabıları da şuraya atalım. İşte budur arkadaşlar. Vallahi güzel ha, güzel. Bak, şu anda harika ilerliyoruz beyler, böyle devam.
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Benim karnım acıktı. Şuradan bir tane yemek alsam ne olur?
Lan Tekza vallahi şap bir koyarım sana.
<laughs> Ah, patronum siz burada mıydınız ya?
Tamam mı? Ha yo yo burada değildim, Allah Allah.
Aa,
Oğlum bakın lan etrafınıza.
görmedim. Ah.
Oğlum ne oluyor, insanlar çok niye böyle lan? Lan niye hiçbir şeyle kabullenmiyorsunuz?
Buyurun. Buyurun efendim, buyurun.
Oh,
Yerlerde çöpler geziniyor, Allah belanızı ya.
Temizledim ya, temizledim ya. Patronum Allah Allah.
Böyle bir şey yok ya, paramız bitti lan.
Drone'un çok güzel.
İflas ediyoruz arkadaşlar. Vallahi bu gidişle iflas ederiz ha. Evet menajer, neler aldın bakalım?
Ne?
Aa, bir şeyler almış herhalde arkadaşlar.
Açlıktan bir tane Pringles attım adamın paketinden ağzıma bir tane.
Koş koş koş. Tekza duyuyorum seni.
Ah, nasıl duruyor? Duyuyorsun.
Duyuyorum oğlum, yerin kulağı var, Allah Allah.
Ay kamera mı var burada ya?
Duyuyorum lan, çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Şimdi şuradan biz bir mallarımızı alalım arkadaşlar. Oh fakir tantuni be, işte bu. Şöyle efendim hemen yolda be yemeklerimiz, stoklarımız, geliyoruz. Geliyoruz. Of vallahi arkadaşlar tıra baksanıza. Yan yan virajlar, koptu kayışlar. Şöyle bir de driftimizi attık mıydı? Abo çok güzel. Arkadaşlar şöyle hemen buraya alışveriş sepetleri aldık. Çünkü müşteriler rahatsız oluyormuş. Müşteriler sepet istiyormuş. Allah sepet. Allah Allah, bak bir şey almazsan vallahi döverim bak seni. Ne almış? Oo, oha oha. Çok iyi lan, tamam tamam tamam.
Patronum.
Ha söyle söyle.
Bizim paramızı ne zaman vereceksin?
Oo oğlum vereceğiz lan vallahi bak kovarım ha seni.
Ya patronum niye diyoruz ya?
Böyle bir şey yok arkadaşlar ya.
Çalışıyoruz işte o kadar.
Tam çalış lan. Şimdi biz de şöyle arkadaşlar bir para mı alsak ya Robux karşılığında? Vallahi arkadaşlar paramız yok, çaktırmayın. Batıyoruz batıyoruz. Vallahi ben beş yüz Robux harcayacağım. Yapacak bir şey yok. Harcıyorum ve vallahi aldım arkadaşlar. yüz kırk bin para aldım. Şimdi bu parayla süper bir mağaza yapacağız arkadaşlar. Ben mağaza yapıp geliyorum. Gerçekten birazcık sıkıntılı yani burası. Evet arkadaşlar hazırsanız arkamı dönüyorum. İmparatorluğu kurdum resmen. Devasa bir market açtım buraya. Ve o zaman üç, iki, bir, Cerenimo. Evet arkadaşlar bakın inanılmaz büyük bir market kurdum. <laughs> Bu nedir? Her şey var.
Emirhan patronum.
Bakın arkadaşlar burada güvenlikler var hırsızlara karşı. Burada araçlar var. Bakın yatak satıyoruz, ne bileyim spor aletleri, koçtaş tarafı var burada, tamam mı? Lan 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 hırsız var lan burada, geber lan.
Aa hırsız yakala yakala yakala.
Allah'ın belası.
Yerleri temizleyin.
Oo bir dakika, temizle temizle temizle.
Yerler.
Bakın burada arkadaşlar teknolojik aletlerimiz var. Bakın stoklarımız her zaman dop dolu görmüş olduğunuz gibi.
Çok iyi be.
Burada şalgam, her şey var. Hani beyler siz, size ne lazım?
Bana şarj aleti lazım.
Ee, bize para lazım patronum.
Şarj aleti lazım. Hadi ver bakayım.
Şarj aleti hemen hemen hemen. Gel gel gel.
Hani nerede? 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 Hani?
Ee, şarj aletimiz e, yok.
<chuckles>
Nasıl yok?
Yok.
Patronum.
Bir dakika, bula bula şarj aletini mi buldum be adam?
Ben, ben sana söyleyeyim mi patronum?
Evet.
Ee, para var mıdır acaba? Para.
Para.
Evet para.
Oğlum siz nasıl sorular soruyorsunuz ya? Bu ne ya?
E patronum paramızı daha vermedin.
Vallahi. Ya bir saniye. He, o para.
Yakışıklı patronum.
O paradan diyorsunuz.
Yakışıklı patronum evet.
Oy burada arkadaşlar bakın böyle bisiklet falan var. Ne bulduysak onu koymuşuz. Çok iyi arkadaşlar.
Oo.
Her şeyimiz var. Her şey. Mesela ne yok deyin. Aa gerçi şarj aleti yoktu, doğru.
<chuckles> Soğan var mı soğan?
Of bakın arkadaşlar. Oğlum ne kadar çok şey eklemişiz lan. Benim bilmediğim şeyler de. Aa aha batarya var lan burada kocaman pive. Al sana şarj alet lan.
Bu ne oğlum? Bu akü lan akü.
Aa, tamam işte oğlum, aküyle şarj edersin telefonunu, Allah Allah.
Allah Allah.
Vallahi böyle bir şey yok beyler.
Oğlum kayboldum lan, çok büyük burası.
Bir yukarıya gelin. Yukarıda asıl olay. Lan hırsız var, gel lan buraya lan belası. Beyler asıl olay yukarıda. Gelin şöyle. Oğlum helikopter var, helikopter.
Geliyorum.
Lan pive dur kafana basayım bir.
Oo. Oo. Ben kullanacağım, ben kullanacağım, ben kullanacağım.
Oy. Hayır lan lan çekil, ben kullanacağım. Allah Allah.
Beri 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 beri.
Böyle bir şey yok ya. Beyler binin. <laughs> Aha pive orada kaldı.
Bindim.
Bir dakika.
Lan oğlum ben nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum.
Şimdi şöyle arkadaşlar pive.
Lan
Pive
<chuckles>
neredesiniz?
alalım mı lan seni?
Neredesiniz lan?
Dur iniyoruz, yukarıya bak yukarıya.
Yukarı yukarı.
Yok. Aa helikopter. Aa helikopter.
Bin bakayım bin.
Biniyorum.
Binebiliyor musun? Bence yer yoktur ama.
Binemiyorum. Binemiyorum. Beni de alın.
<laughs> O zaman hadi görüşürüz.
<chuckles>
Lan beni de alın, bırakmayın. Oğlum bak vallahi tükürürüm lan. Lan görürsün lan, malzemelere tüküreceğim.
Sen nereye tükürüyorsun ya? Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar.
Oh!
Oh, bu ne lan?
Eşyalar tükürecek.
Lan nereye tükürüyorsun? Oğlum kustun mu? Ne yapıyorsun?
Oha!
Alın alın.
Bence kustu arkadaşlar. Ben tükürdüğünü inanmıyorum da. Oğlum helikopter çok hızlı değil mi Tekza?
<laughs>
Lan! Lan Tekza düştü. Allah belanızı ya.
Aşağı düştüm.
Vallahi arkadaşlar şöyle bir harita turu yapalım helikopterle. Of be vallahi bu neymiş arkadaş. Abo. Vallahi çok lan lan kontrolü kaybediyorum. Lan vallahi kontrolü kaybediyorum. Aa! Allah kahretmesin, düştüm lan. Şey beyler <laughs> geliyorum yanınıza. Lan nereye gidiyorum ben? Ah ne oluyor? Nereye düşüyorum? İmdat. Ah lan ne oluyor? Oğlum çok garip şeyler yaşanıyor şu anda. Aa çarpıldım. Çarpıldım diye uğradım şaşırdım. Oğlum en son market kuruyorduk. Ne, ne? Bir dakika, en iyisi reset karakter. Evet öl, öl ve baştan diril. Evet arkadaşlar taktik bu. Arkadaşlar bakın otobüs durağımız bile var burada. Oğlum siz niye çöpünüzü buraya atıyorsunuz ha? Bakın arkadaşlar şimdi şöyle otobüs gelecek buraya ve müşterilerimizi alacaklar ve özel hizmetimiz bile var. Yalnız arkadaşlar bir dakika, şöyle bir şey almamız lazım. Bir dakika, ne alacağız biliyor musunuz? Tabii ki de alışveriş sepetli araç alacağız. Evet, elektronik araç alıyoruz be. Bir dakika, onları da var ya nereye koyalım biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi hiç de boş yer yok ama bakın şu arabayı silelim, tamam mı? Burada bayağı yer kaplamış ve buraya arkadaşlar şöyle alışveriş sepetlerimizden koyalım. Ne bileyim şöyle otomatlarımızdan falan ekleyelim. Şöyle çöp kutularımızdan da koyalım bence arkadaşlar. Çok güzel olur. Tamam, şöyle küçük sepetlerimizden de ekliyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Ve şöyle birkaç tane daha araç eklersek var ya mis gibi, tamamdır, cillop gibi arkadaşlar, işte budur. Beyler içeri gelin lan.
Patronum.
Efendim.
Patronum içeriği temizledim bakın. Şuralara gene atıyorlar da. Temizledim artık paramızı verir misiniz?
Oy. Lan ne parası lan?
E, paramızı vermedi.
Ulan,
Anlaşmıştık.
Oğlum nasıl para?
ulan Tekza. Tekza neredesin Tekza?
Oy, bak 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 arkadaşlar sepetlerimiz var lan. Oğlum ne parasından bahsediyorsunuz lan siz?
Ya hani anlaştık ya beş günde bir yüz bin lira diye.
Tamam da tamam vereceğiz. Durumlarımız iyi olunca vereceğiz, Allah Allah.
Tamam.
Ulan senin durumun nasıl iyi olamaz?
Durumlarımız
Şu kocaman A V M sahibisin be.
Harbi lan.
Yok lan durumum. Allah Allah, para falan
Ulan gör.
Nasıl yok?
da yok. Allah Allah.
Bak ben sana yapacağımı biliyorum.
Lan para ver patron.
Ben gidiyorum lan.
Tamam bekle bekle Pive. Bir saniye pardon gel.
Ne? Ne?
Gel.
Patronum versenize paramızı.
Tamam tamam vereceğim vereceğim vereceğim. Bir saniye bir dakika.
Aha.
Pive bir bin helikoptere, Pive binsin lütfen.
Ne? Hangi helikopter?
Neredesin?
Ve buraya gel.
Oğlum yanıma gelsene lan, şuraya şuraya otobüs duran oraya gel ya, bu nasıl bir şey ya.
Ha, otobüs. Tamam geliyorum. He, ne oldu? Bindim.
Bin bakayım şu helikoptere.
Bindim. E.
Bekle, senle ayarlayacağız şimdi, tamam mı? Rahat ol. Of bakın arkadaşlar otobüsümüz de geldi.
Tamam.
Şimdi merak etme, ben senin paranı vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Rahat ol, rahatta kal. Bir dakika bir dakika Piveciğim, bir saniye. Şimdi şuraya gitmemiz lazım, bir dakika. Hmm, paraymış, tamam, demek ki para istiyorsun ha. Çok mu istiyorsun?
Evet, çok istiyorum.
Harbi mi? Güzel güzel güzel.
Evet.
Şimdi Pivecim, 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 Pivecim.
Evet.
Evet, in bakalım Pive.
İneyim. Burada mı?
Şimdi burada paranı vereceğim çünkü insanlar yanlış anlar.
Para burada mı?
Hadi Allah'a emanet Pive.
Nereye? Nereye? Nereye?
Oğlum artık bu adadasın sonsuza kadar, tamam mı?
Nereye? Burada bırakma beni. Burada bırakma. Ha, lan beni, beni, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al.
<laughs> Ufacık nokta olarak kaldı. Hadi Piveciğim bekle orada. Yanına Texa'yı da getireceğim. Aa, sesi de gitti arkadaşlar. Vallahi sesi de gitti, kaldı orada. Şimdi arkadaşlar bir de Texa'yı da alalım, yanına koyalım. Neymiş ya, ne paraymış ya? Texa gel gel, beş milyon dolar verdim lan Pive'ye.
Ah! Geldiniz mi? Oha, ciddi misin?
Geldim geldim.
Benim de bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Gel gel bin. Bin bin. Hak ettiniz.
Bindim.
Harbi hak ettiniz bu parayı.
Eee, Pive nerede?
Pive mi? Pive'yi bak şuradaki adayı bıraktım çünkü dedim ki parayı ben vereyim.
O! Tatil mi yapıyor orada?
Tatil yapıyor. Tabi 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 tabi.
Oha!
Nayi arkadaşlar.
Vay, vay, vay.
Vallahi tabi nayi.
O!
Şimdi hazır mısın?
Yes be.
Sen de tatil yapacaksın şimdi. Bir dakika.
Evet, hadi hadi ver paramı.
Bir atla atla atla, derhal atla derhal. Arıza yaptı uçak.
Atladım, atladım, atladım. Hadi paramı ver. Paramı ver.
Lan Texa sen ne yapıyorsun burada oğlum?
Para.
Seni de mi bıraktı buraya ya?
Lan ne oldu?
Beyler bir dakika, bir saniye dur, yavaşladım.
Lan para. Lan gidiyor. Lan. Lan versene.
Sakin olun, sakin olun.
Heh. Lan para. Para.
Şimdi bir dakika, bir bekleyin.
Tamam para.
Para mı?
Tamam para.
Ne tamam para, helal para.
İşte paramızı vermedin daha.
Beyler kusura bakmayın ama ben sizi açık açık dolandırdım, tamam mı?
Lan.
Yani yapacak bir şey yok. Artık bu adada ölür müsünüz, geberir misiniz, açlıktan mı ölürsünüz, donarak mı ölürsünüz bilmiyorum.
Oh.
Hadi kendinize iyi bakın beyler. Adios amigos,
Ulan.
Lan
Cerenimo.
Seni yakalayayım var ya.
yazıklar olsun lan, yazıklar olsun. Bu kadar
Tabi
Yazıklar olsun lan seni gidi.
emeklerimize Allah'ım.
tabi tabi tabi
Hatıra olmaz olsun
Tüh lan sana.
tabi tabi tabi.
be.
Vallahi
Tüh.
Git lan buradan, istemiyoruz lan seni.
arkadaşlar bakın adaya bıraktık. Aha sesleri de gitti mi? Vallahi sesleri de gitti arkadaşlar, işte bu. <laughs> Şimdi şöyle bir gidelim. Acaba nasıl bir diyalog dönecek aralarında, ben en çok onu merak ediyorum. Neyse biz şöyle bir güzel güzel helikopterimizi park edelim buraya ve arkadaşlar paraya para demeyelim, işte budur be. Vallahi paramız artıyor görmüş olduğunuz gibi. Şuradan da indik, işte budur be. Vallahi çok güzel bir market imparatorluğu kurduk. Ya Pive ve Texa'ya da biraz ayıp oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok darlıyorlardı beni. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeyi gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.